7 Nisan Perşembe. Mehmet Yalçın Yılmaz, Star Gazetesi. Hakikat Krizi. Savaşın ikinci ayında sahada süren çatışmalar bir yana, enformasyon savaşı da had safhada. Kim bilir bugün olup bitenleri 20 yıl sonra kimler nasıl anlatacak? Elbette her iki tarafında servis ettiği haberler ve görüntülerin ötesinde Ankara'nın haber kaynakları mevcut. Sosyal medyada hakikati aramak anlamsız ancak unutmayalım, bedava bilginin dezenformasyon olma ihtimali daima yüksektir. 1 Mart tezkeresi yakın tarihimizin en kritik oylamasıdır. Irak'ı işgal etmek isteyen ABD kitle imha silahları ve El Kaide bahanesiyle bir dezenformasyon başlatmıştı. Türk demokrasisi mecliste irade gösterdi ve o gün hakikatle yalanı ayırt etti. Erdoğan partisinde grup kararı almadı. Üstelik Erbakan da tanıdığı milletvekillerine gece tek tek telefon açarak hayır telkini yaptı. O günleri bir röportajda anlatan Amerikalı Profesör Noam Chomsky şöyle anlatıyor: ABD'deki Türkiye eleştirisi sanılandan da sert ve fazlasıyla aleni oldu. Türk hükümeti halkın %90'ından fazlasının tarafında yer aldı. Şu anda seçkin bir devlet adamı olan eski büyükelçi Morris Abramowitz'e göre bu hükümetin diplomatik temayüllerden yoksun olduğunu gösteriyor. Abramowitz yazılarında Türk hükümetinin Washington ve Crawford, Texas'tan gelen emirler yerine halkın peşine düştüğünü belirtiyor. Bu açık bir şekilde kabul edilemez. Bahsettiği standart bir görüş. Türkiye, ABD'ye bir demokrasi dersi verdi. Bu suç olarak algılandı. Bunun nedenleri ve geçmişi hakkında fikirler ileri sürülebilir fakat gerçekler apaçık ortada. Bu gerçekler ABD'de başka yerlerdeki suçlar için daha dramatik tepkiler doğurdu. Almanya ve Fransa aynı nedenden dolayı sert bir şekilde suçlandı. İtalya, İspanya, Macaristan ve diğerleri Yeni Avrupa adı altında methedildi. Çünkü liderleri halklarının neredeyse Türkiye'deki kadar muhalif olmasına karşın ABD'nin emirlerini dinlemeyi kabul etti. Daha önce ABD'deki elit kamuoyu tarafından ve bir nebze de İngiltere'de demokrasiye karşı böylesine yoğun bir öfke gösterildiğini hatırlamıyorum. Irak ve Afganistan'ın işgali için ABD hakikatten saparak sıradan halkını ikna etti. Rusya önce Kırım'ı, şimdi de Ukrayna'yı işgal etmek için benzer yöntemlerle kamuoylarını ikna etmek zorundaydı. Böyle bir atmosferde yalan makinesi işe yarar mı bilinmez ancak hakikat krizi devam ediyor. Ukrayna Savaşı'nın yürek burkan görüntüleri servis ediliyor. Buça'dan gelen görüntülerin arkasında neler var merak konusu. Her kim yaptıysa yahut hangi vekile bu katliamı yaptırdıysa insanlık adına utanç verici. Türkiye'nin barış çabası bu insanlık trajedisinin önüne geçmek için olağanüstü bir çaba. Türk hariciyesi Erdoğan'ın cesur ve yapıcı pozisyonunun farkında. Ümit ediyoruz ki daha fazla katliam olmadan iki ülke arasında uzlaşma sağlansın. Ancak bu görüntüler sivillere el uzatarak sanki müzakere sürecini baltalamak ve savaşı uzatmak isteyen kanlı ellerin operasyonu gibi algılanıyor.